Arkadaşlar yine güzel bir günden hepinize merhaba. Bugün de size Toyota Corolla Hatchback görüntülemeyi istedim. Şu an gördüğünüz Corolla Hatchback Hybrid arkadaşlar. Biliyorsunuz Corolla Sedan 2019 yılında Türkiye'ye gelmişti. 2020 yılında da Hatchback Corolla Türkiye'ye yeni giriş yaptı. Şu an ben ilk kez görüyorum bu hatchback kasasını. Bu hibrit olanı, benzinli olan seçeneği gelmemiş henüz. Ben de hibrit olanı görüntülemek istedim sizler için arkadaşlar. Araba gayet güzel. Daha önce biliyorsunuz size yeni Clio'yu ve Opel Corsa'yı da çekmiştim. Üçün içerisinde bir seçim yapmam gerekirse Corolla'yı seçerim arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak herkese söylemiş olalım. Hibritte hangi paketler var? Dream başlangıç paketi, Flame ve Passion paketleri var arkadaşlar. Fiyatları da Dream 193.300 TL'den başlıyor. Flame 207.600 TL. Passion ise 223.600 TL arkadaşlar. En full olan paketi 223.600 TL. Hibritin ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 3.5 litre arkadaşlar. Hibrit ama yine de bir benzin tüketimi var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da 100 kilometrede 3.5 litre yakıt tüketiyor. Bir de yine aynı kasanın, yani Corolla hatchback kasasının benzinli motor seçeneği var. O da 1.2 litre benzinli motor seçeneği arkadaşlar. Dream ve Flame paket olarak üretilmiş. Dream paketinin fiyatı 157.900 TL. Flame paketi ise 180.500 TL arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı sürüşler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.